Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Çok güzel bir etkinlik yapacağız.
evet, bugün gerçekten çok güzel bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimiz simetri çalışmaları. Bu etkinlik için malzemelerimiz kağıt, sonra bir boya kalemi, hani pastel boya kullanıyorum ben. Siz sıvı boya da kullanabilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Böyle kağıdınızı alıyorsunuz. Böyle katlıyorsunuz. Ben katladım gördüğünüz gibi. Burada da örneklerimiz var burada. Evet, şimdi pastel boyalarımızdan ben şu an size göstermek için bir kiraz yapacağım. Arkadaşlar, şimdi kiraz yapmak için siyah kalemimi alıyorum. Buradan şöyle bir çizgi çekiyorum. Yuvarlak yapıyorum ve bu yuvarlağın içini de kırmızıyla boyuyorum. Şöyle kırmızıyla boyadım. Evet arkadaşlar, şimdi siyah kalemle şuraların üzerinden biraz daha geçeceğim ki yan tarafta çıksın. Şöyle geçiyorum. Şuradan da. Evet. Şimdi şuraya bir dal yapacağım. Şuraya bir dal yapıp onun üstünden iki tane yaprak çıksın istiyorum. Şimdi bunu bırakalım. Yaprakları yeşile boyayalım. Şöyle azıcık içini şöyle yaptığınızda yeterli. Evet, şimdi kapatıyoruz. Kapattık. Şöyle şuradan geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle böyle yapıyorsunuz. Üstünden geçiyorsunuz böyle. Bunu bayağı yapmanız lazım tam geçmesi için. <laughs> Azıcık tırnağınız acıyabilir. Evet, tamam. Yeter bu kadar. Açtık ve gördüğünüz gibi burada geçti.
Evet. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ve öğretici bir etkinlikti. Bir dahaki etkinliklerde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.